Eşelon matris. İngilizcesi Row Echelon Form. Bu videomuzda eşelon matrisin ne olduğunu ve nasıl elde edileceğini inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle şuraya bir matris formatı çizelim ve üzerinden bazı şeyleri konuşarak, konuşarak eşelon matrisin ne olduğuna da ulaşacağız. Bir matriste satırlarımız var, sütunlarımız var. Şimdi eşelon matris olma şartları. Eşelon matris olma şartları. Öncelikle tamamen sıfırdan oluşan satır varsa, tamamen sıfırdan oluşan satır varsa en alt satıra atılmalı, en alt satırda bulunmalıdır. En aşağı satırda satırda olmalıdır. Değilse iki satırın yerini değiştirerek elementer satır işlemleri yardımıyla tamamen sıfırdan oluşan bir satırla karşılaşırsak onu en alta atarız. Tamamen sıfırdan oluşan iki satır varsa en alt iki satırımız o ikisi olacak demektir. Yani tamamen sıfırdan oluşan satır veya satırlar en aşağıda olmalıdır eşelon matris formatında. Tamam. Bu şartımız gerçekleşti diyelim. Bundan sonraki şarta gelelim. Her satırın eğer ki tamamen sıfırdan oluşmuyorsa bir satır, bu satırlar için bahsediyoruz şimdi. Sıfırdan tamamen sıfırdan oluşmayan her satırın ilk elemanı bir olmalıdır. Her satırın ilk elemanı, bunu yanlış yazdım. Her satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir olmalıdır. Yani şöyle kastediyoruz. sıfır, sıfır bunlar olabilir, o dert değil. Ama ilk eleman bir olacak. Ondan sonrakilerin ne olduğu da önemli değil. Her satırda sıfırdan farklı ilk eleman bir olmalıdır. İlk başta da olabilirdi. bir, iki, eksi bir, üç, dört.
sıfır, bir, iki, bir, üç. Yani bizim eşelon formda tek tek satırlara bakacağız. Her satırın, her satırda sıfırdan farklı ilk eleman bir olmalıdır. Eşelon matriste. Onun sağ tarafında neler olduğu önemli değildir. Ama bir olan elemanın sol tarafındaki bütün elemanlar kesinlikle ve kesinlikle sıfır olmalıdır. Her satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir olmalıdır eşelon matriste. Şimdi üçüncü ve önemli şartlarımızdan birine daha geliyoruz. Her satırda sıfırdan farklı sıfırdan farklı bir olan ilk eleman ilk elemanın altında kalan tüm elemanlar sıfır olmalıdır. Her satırda sıfırdan farklı bir olan ilk elemanın, yani şu elemanın alt tarafının sıfır olması gerekir. Böyle bir formatın eşelon form olması mümkün değildir. Mesela bir matriste burada ilk biri elde ettik. Buradan sonra iki eksi bir dört olsun. Bu birin altı sıfır olması gerekir. İkinci biri gel gelelim şurada elde ettik. Bunun altının sıfır olması gerekir. Şimdi çok önemli bir diğer özelliğimizi daha konuşacağız. Burada bir elde ettikten sonra diğer bir bunun sol tarafında olamaz. Her bir sağ tarafta olarak gitmelidir. Burada bir bir elde ettiysek bu satırda bir sonraki bir bunun sağındadır. Bir sonraki bir, bir bunun sağında olmalıdır. Şimdi o şartı yazacağız. Şimdi burada her sıfırdan farklı bir elde ettiğimiz ilk elemanın alt tarafındaki her şeyi de sıfır yapmalıyız. Ve birler şu formatta olmalıdır. Birler köşegen formatında olmalıdır matriste. Birler basamak oluşturacak biçimde olmalıdır. Bunu başka cümlelerle de anlatabilirdim ama bu şekilde söylüyorum. Birler basamak oluşturacak biçimde olmalıdır eşelon matriste. Ne demek istiyoruz? İlk biri burada elde ettik mesela.
Bunun altının sıfır olması gerekiyor. İkinci biri burada elde ettik mesela. Bunun altının sıfır olması gerekiyor. Üçüncü biri mesela burada elde ettik. Bunun altı diye bir şey olmadığı için burada kaldık. Şimdi buradaki birler basamak oluşturması gerekiyor derken buradaki bir, buradaki bir, bir sonraki bir burada olabilir veya daha sağında olabilir. Yani şöyle bir basamakvari hareket olmalıdır. Birlerin gidişatı. Yani şöyle bir eşelon formun olması mümkün değildir. bir, sıfır, sıfır, iki mesela sallıyoruz burayı. sıfır, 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 bir. Bu satırın ilk sıfırdan eleman, farklı elemanı bir olan elemanı burada. Sonra sıfır, bir, iki, üç. Hadi şunun altında sıfır yapalım. Bu bir eşelon form değildir. Basamak formatı yok. Bir burada, burada, sonra burada. Çaprazlama. Bu iki satırın yeri değiştirilmesi gerekir. Bunun eşelon formda olması gerek olması için. Şimdi eşelon form olması için şartları bir daha bir gözden geçirelim. Tamamen sıfırdan oluşan satır veya satırlar varsa en aşağıya atılmalıdır matriste. En aşağıda olmalıdır yani. Her satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir olmalıdır eşelon formda. Her satırda sıfırdan farklı bir olan ilk elemanın altında kalan tüm elemanlar sıfır olmalıdır. Ve önemli diğer bir noktamız bu birler basamak vari biçimde olmalıdır. Çapraz bir şekilde gidemez. Şimdi birkaç matris yazalım ve eşelon formda olup olmadıklarını kontrol edelim. Neden eşelon formda değillerse, değilseler neden olmadıklarını da söyleyelim. bir, iki, eksi bir, dört, beş, sıfır, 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 bir, iki, bir. Bir matris yazdım buraya. Eşelon formda mı değil mi kontrol edeceğiz. bir, sıfır, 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 iki, eksi bir, bir, iki, sıfır, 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 sıfır. Bu matrise bakacağız bir de. Bir matris daha yazalım. bir, iki, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Bir tane daha yazalım.
bir, sıfır, iki, eksi üç, sıfır, sıfır, bir, iki, sıfır, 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 bir. Şimdi kalemimizin rengini değiştirerek şunları bir kontrol edelim. İlkine bakarsak şimdi burada kontrol etmemiz gereken ilk satır, her satırın sıfırdan farklı ilk elemanının bir olması gerekiyor ama bunda çok önemli bir ihlal var. Tamamen sıfırdan oluşan bir satır var. Fakat en aşağıda değil. Bunun altında sıfır olmayan bir satır, tamamen sıfırdan oluşmayan bir satır var. Bu eşelon matris değil. Eşelon matris değil. Nedeni de tamamen sıfırdan oluşan satırın en aşağıda bulunmamasıdır. Şimdi buna gelirsek tamamen sıfırdan oluşan satırlar iki tane satır var ve en aşağıya yazılmış. Tamam. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. İlk satırımızın ilk elemanı bir. Tamam. Her satırın sıfırdan farklı ilk elemanının bir olması lazım. Onun sağ tarafı ile ilgilenmiyoruz. Bunun alt tarafının komple sıfır olması gerekiyor. Evet, gerçekleşmiş bunun alt tarafı. İkinci satıra geliyoruz. Sıfırdan farklı ilk eleman yine bir. Tamam. Onda da sorunumuz yok. Bunun altı da tamamen sıfır. Tamam. Ve birlere baktığımızda basamakvari bir görüntü oluşturuyorlar. Bu ikisinde herhangi bir bir değeri yok zaten. Burada her satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir ve bu birlerin altları da sıfır ve çaprazlama basamakvari bir şekilde gidiyor. Bu eşelon matris. Şimdi buna geldiğimizde bu satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir. Tamam, bununla ilgili bir derdimiz yok. Bu satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir. Tamam, bununla da ilgili derdimiz yok. Bunların altları sıfır mı? Tamam, bunun altı sıfır, bunun altı sıfır. Fakat bir sıkıntımız var. Bu satırın da sıfırdan farklı ilk elemanı bir. Ama bu birler basamakvari bir görüntü oluşturmuyor. Çapraz gitmiyorlar. Burada bir bir var, burada bir bir var, burada bir bir var. Bunların bu şekilde çaprazvari bir görüntü oluşturması gerekir o birlerin. bir, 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 bir gibi. Bu eşelon matris değil.
Matris değil. Buna geldiğimizde bu satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir. Onun sağ tarafıyla hiç ilgilenmiyoruz. Bunun altı komple sıfır. İkinci satıra geliyoruz. Sıfırdan farklı ilk eleman bir. Tamam. Bunun altı da sıfır. Üçüncü satıra geliyoruz. Sıfırdan farklı ilk eleman bir. Tamam. Birler tam bir basamakvari görüntü oluşturuyorlar. Eşelon matris. Mesela şuradaki şu değer iki olsa bu satırdaki sıfırdan farklı ilk eleman bir olmadığı için direkt eşelon matris olmazdı. Şimdi umuyorum ki eşelon matrisin ne olduğunu anladık. Bir matrise baktığımızda da eşelon formda olup olmadığını karar verebiliyor duruma da geldik diye varsayıyorum. Şimdi bir matris örneğiyle de eşelon matrise bir matrisi satır işlemleriyle çevireceğiz. Bir matris yazalım. iki, eksi bir, üç, dört, bir, iki, eksi bir, beş, üç, bir, iki, altı. Matrisini eşelon matris haline getiriniz. Haline getiriniz. Şimdi bu işlemi yaparken satır işlemlerini kullanacağız. Şu kalemimizin rengini değiştirelim. Satır işlemlerini kullanacağız. Ne yapacağız? Bir satırı birine ekleyeceğiz. İki satırın gerekirse yerini değiştireceğiz. Bir satırı gerekirse bir sayıyla çarpacağız. Şimdi eşelon matris hale getirirken ilk olarak burayı bir yapmayı hedefleyeceğiz. İlk satırımızın ilk elemanını bir yapmayı hedefleyeceğiz. Eğer ki burası sıfır olursa, aşağıda sıfırdan farklı eleman varsa onu yukarıya getireceğiz. İlk biri her zaman burada elde etmeye, ilk biri her zaman ilk sütunda elde etmeye çalışacağız. İlk sütunda biri elde edemememizin tek durumu bunun üçünün de sıfır olmasında gerçekleşir. Burayı bir elde etmeye çalışacağız. İkinci satırla birinci satırın yerini değiştirebiliriz bu işlem için. Yani burada bir lazım bize. Birinci satırla ikinci satırın yerini değiştirelim. Satır bir ile satır ikinin yerini değiştiriyoruz. bir, iki, eksi bir, beş, iki, eksi bir, üç, dört, üç, bir, iki, altı. İlk birimizi burada elde ettik. Şimdi bunun alt tarafının sıfır olması gerekiyor. Her satırda ilk olarak elde ettiğimiz birin sıfırdan farklı olarak elde ettiğimiz ilk birin alt tarafının sıfır olması gerekiyor. Şu ikisinin sıfır yapılması gerekiyor. Bunun için birinci satırı kullanacağız. Birinci satırı eksi iki ile çarpıp ikinci satıra eklersek yeni ikinci satırı elde ederiz. Birinci satırı eksi üç ile çarpıp üçüncü satırı eklersek yeni üçüncü satırımızı elde ederiz. Yapalım bu işlemi. bir, iki, eksi bir, beş. Bunu eksi iki ile çarpıp ekliyoruz. sıfır. Eksi iki ile çarpıp ekledik. Eksi beş. Eksi iki ile çarpıp ekledik. beş. Eksi iki ile çarpıp ekledik. Eksi altı. Eksi üç ile çarpıp ekledik. sıfır. Eksi üç ile çarpıp ekledik. Eksi beş. Eksi üç ile çarpıp ekledik. beş. Eksi üç ile çarpıp ekledik. Eksi on beş eder. Eksi dokuz. Tamamdır. Hedefe doğru gidiyoruz. İlk biri elde ettik ve bunun altı sıfır. Şimdi ikinci satıra geçebiliriz. İkinci satırda sıfırdan farklı ilk elemanın bir olması gerekiyor. Buradaki eksi beşi bir yapmamız lazım. İkinci satırı eksi bir bölü beş ile çarparsak yeni ikinci satırımızı elde ederiz. Yapalım bu işlemi. bir, iki, eksi bir, beş. İkinci satırı eksi bir bölü beş ile çarpıyoruz. sıfır, bir, eksi bir, eksi bir bölü beş ile çarparsak altı bölü beş. Üçüncü satırımız olduğu gibi duruyor. sıfır, eksi beş, beş, eksi dokuz. Şimdi burada ikinci biri de elde ettik. İkinci satırda da sıfırdan farklı ilk elemanı bir yaptık. Şimdi bunun altının sıfır yapılması gerekiyor. Bunun için ikinci satırı beş ile çarpıp üçüncü satıra ekleyeceğiz. İkinci satırı beş satır iki artı satır üç yeni satır üçümüz olacak. bir, iki, eksi bir, beş, sıfır, bir, eksi bir, altı bölü beş. İkinci satırı beş ile çarpıyoruz. beş ile çarptığımız için sıfır, burası beş edecek sıfır. beş ile çarpıp ekledik sıfır. beş ile çarpıp ekledik altı etti. Onu da ekleyince eksi üç. Şimdi ikinci Satırımızda da sıfırdan farklı ilk elemanımız bir haline geldi ve bunun alt tarafı da sıfır. Şimdi üçüncü satıra geçip üçüncü satırda sıfırdan farklı ilk elemanın bir olması gerekiyor. Buradaki eksi üçü bir yaptığımızda işlemimiz tamamlanacak. Eksi bir bölü üç ile satır üçü çarpıp yeni satır üç dediğimizde bir, iki, eksi bir, beş, sıfır, bir, eksi bir, altı bölü beş, sıfır, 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 bir haline geldi. Şimdi bu matris hali tamamen eşelon matris haline geldi. Her satırın sıfırdan farklı ilk elemanı bir. Ve bunlar bir basamakvari görüntü oluşturuyorlar. Yani çaprazlama gidiyor birler. Bu kısımda da sorunumuz yok. Yani birlerin altına bakacağız sıfır, birlerin soluna bakacağız sıfır. İşte bu eşelon matris halidir. Bu işlemi yaparken tamamen sıfırdan oluşan bir satırla karşılaşırsak bunu en alt satıra atacağız. Bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bir sonraki videomuzda eşelon matrise çevirme ile ilgili dört beş sorudan oluşan örnekleri çözüp daha da bu konuda gelişeceğiz. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.